Hay ben senin paintingine. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Detroit oynuyorum gördüğünüz gibi. Ama canlı yayın değil, video. Niye ben bunu koydum? Ya arkadaş bir daha gelme buraya. Pardon. Geri dönerim sonra ben. Merhaba arkadaşlar. Arkamda yatağım gözüküyor gerçekten ben. Hop. Merhaba arkadaşlar. Bana odaklan. Pardon. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buranın bir tane daha yalanını çıkarıyoruz. Yine arkamda yatağım gözüküyor. Evet. Buranın Gaint, Gaint Alex oynatma listesinden anlamak için en eskilerini izliyordum. Ve bir şey karşıma çıktı. Gaint Alex Part üçte ki sonraki videolarda da göreceksiniz daha iyi anlamanız için T N T suda patlamıyor diyor. Peki T N T gerçekten suda patlamıyor mu? Hadi birlikte görelim.